Babatorik.
İngiltere'de Premier Lig'in 2012-2013 sezonu 18 Ağustos'ta başlayacak ve fikstür 19 Mayıs Pazar günü şampiyonu belli edecek son hafta maçlarıyla sona erecek. Bu videomuzda gelecek sezondaki maçların genel bir yapısına bakalım istedik. Önemli maçlar ne zaman oraya bakalım. Tabii bu sene Wolverhampton, Bolton ve Blackburn'süz bir Premier Lig izleyeceğiz. Southampton, Reading ve West Ham United Premier Lig'in yeni takımları. İlk hafta maçları dediğimiz gibi 18 Ağustos'ta başlıyor. 18 Ağustos haftasıyla başlıyor. Maçlara baktığımız zaman en ilgi çekici maç Newcastle Tottenham maçıymış gibi gözüküyor. Aynı zamanda Liverpool'un eski yardımcı hocası West Bromwich Albion'un başındaki Steve Clarke'ın da ilk maçı Liverpool'la. O da ilginç bir karşılaşma olacak. Maç olarak ne kadar heyecanlı olur bilmiyorum ama Newcastle Tottenham maçı ilk haftanın yıldız maçı gibi gözüküyor. Önemli bir not Liverpool açısından bu sene ilk 5 haftada ikinci, 3. ve 5. haftalarda kendi sahasında 3 önemli maç oynayacak olması ve Liverpool'ların sezonunun neredeyse 5. haftada aşağı yukarı şekillenecek olması. Liverpool Manchester City ikinci hafta karşı karşıya geliyor. Anfield'da, yine Anfield'da 3. hafta Arsenal'la oynayacaklar. 5. haftada da yine Anfield'da Manchester United'la oynayacak Liverpool. 5. hafta sonunda Liverpool taraftarı takımın yeni hocasıyla nereye doğru gittiği konusunda bayağı net bir fikir elde edecek. Çok büyük bir avantaj veya kullanamazsa çok büyük bir dezavantaj. Çünkü hepsiyle de kendi sahasında oynuyor ilk 5 hafta içinde. 5. haftada aynı zamanda Manchester City'nin Arsenal'la maçı var. Dolayısıyla hem City'nin hem Arsenal'ın hem Liverpool'un önemli karşılaşmaları ilk haftalarda birbirleriyle oynuyorlar. 22 Eylül tarihi 5. hafta maçları. Chelsea'nin asıl sezonunun derbi maçlarının veya önemli maçlarının başlayacağı tarih ise Ekim sonu ve Kasım. 27 Ekim'de Manchester United'la oynayacak. Kasım'da da 24 Kasım'da da Manchester City maçları var. Onlar da ilk maçlarını hep Londra'da oynuyorlar. Manchester United'ın oynayacağı maçların çoğunluğu ilk devrede diyelim ligin ilk yarısında çoğunluğu deplasmanda. Dolayısıyla onların da sezonu bir anda kendi lehlerine çevirme şansları var. Liverpool'u, Chelsea'yi ve City'yi kendi evlerinde konuk edecekler ligin ikinci yarısında. Manchester derbilerine hemen kısaca bakalım. Manchester City, Manchester United ilk maç Etihad'da oynanacak 8 Aralık'ta ikinci maç ise 6 Nisan'da ligin bitmesine yaklaşık 6 hafta kala iki takım karşı karşıya gelecekler. Bu seneki yarışa benzer bir yarış olursa yine iki önemli tarih takvimde işaretlenmesi gereken. Son hafta maçlarına bakınca Manchester City'nin, Liverpool'un ve Chelsea'nin evinde oynadığını görüyoruz. Arsenal ve Manchester United ise son haftayı deplasmanda kapatacaklar. Şampiyonluk mücadelesi bu seneki gibi olursa son hafta kimin evinde kimin deplasmanda olacağı da önemli bir hale gelecek. Tabii ki geri sayım sonuçta başladı ama ilk hafta maçında Newcastle Tottenham maçı ilginç. Tottenham'ın bu sene neler yapacağını görmekte meraklı bir konu. Güzel bir sezon olacağını düşünüyorum. Hareketli maçlar olacak.
Babatorik.